Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Ben Ramazan Usta. Aracımız Renault Symbol iki bin on sekiz model bir beş dizel. Yaklaşık elli bin küsürlerde kilometresi ve aracımızın şöyle bir problemi var. Müşterimiz karteli vurmuş arkadaşlar. Motor yağı komple arka taraflara kadar ulaşmış bakın. Ve seyir halinde motor yağlanması yanmış. İnşallah içeriye zarar vermemiştir. Hemen istop ettim dedi ama bir karteli söktüğümüzde bir göreceğiz bakalım var mı problem yok mu, nedir ne değildir. Ve aynı şekilde şunu da paylaşayım bakın, antifriz kaçağı yoğun bir şekilde bu araçta mevcut. Evet. Renault'un orijinal antifrizi Renault'un hep bu şekilde bu renkli arkadaşlar. Sarı turuncu tarzı. Kırmızı veya mavi değil. Ve üstten komple akmış arkadaşlar. Farklı bir görüntü yapmış resmen. Şimdi yapacağımız işlem hızlı bir şekilde bu aracın kartelini sökeceğiz, yağ kartelini. Bakalım ne gibi bir sonuç bizi bekliyor ve şunu da paylaşmakta fayda var. Bu kartelin güzel bir özelliği de arkadaşlar arada sıvı conta olmaması. Yani orijinal conta kullanacağız. Direkt takacağız, sökeceğiz. Ee, fazla bizi yormuyor ama sıvı conta işlemi biraz zahmetli arkadaşlar. İşte sökmesi, takması, temizlemesi vesaire vesaire vesaire. Şimdi kartelimizi bir sökelim, tezgaha alalım. Sonrasında sizlere duruma göre paylaşım yapacağız arkadaşlar. İşlemlerimiz bu şekilde devam ediyor. Motor yağ kartelimizi söktük. Şöyle sizlere paylaşayım. Birazdan aracın altına doğru ilerleyeceğiz. Ve akşam mesaisindeyiz. Müşterimizle görüştüğümde arkadaşlar aracın alt tarafı vuruluyor ve çok fazla bir ses gelmedi dedi ustam. Kendisi bir iki kilometre kullanıyor aracı maalesef ve pistonun keplerini söktük. Gördüğümüz manzara şu arkadaşlar. Sizlere paylaşayım. Birincinin bu. Buraları çizmiş. Üst taraflar daha da kötü. Orayı da paylaşacağım birazdan. Yataklar değişecek. Piston keplerinin yatakları. Krank kepinin yatağında herhangi bir problem yok. Biraz geç kalınmış aslında ama işte fark edememiş. Her şey nasip arkadaşlar. Bazen öyle bir şey oluyor ki basiret bağlanıyor, farkına varamıyorsunuz. Aynı şekilde tüm piston keplerini söktük. Üst tarafları da sizlere paylaşacağım. Bakın şu üst tarafların yatakları, yani kepin yatakları bayağı bir çizilmiş. Aynı şekilde şu kranga biraz aşağı doğru alalım bakın. Üçüncünün de piston kepi aynı şekilde. İkinci de Maalesef şöyle hatta yakınlaştıracağım. Bakın. Boyası gelmiş resmen. Keplerin oturduğu bölümlerde de maalesef çizilmeler var. Yani krankta onları da zımparalayacağız. İnşallah başka bir şeylere zarar vermemiştir. Şu an bunlarla kurtarabiliyoruz ama çalıştırıp bir kontrolünü sağlayacağız. Şu an bir şeyleri söylemek için erken arkadaşlar. Birinci kepimizin çalıştığı krankın olduğu bölüm de biraz şurası yağ damlıyor. O yüzden tam altına doğru ilerleyemiyorum. Şuradan paylaşayım. Keplerin oturduğu bölümleri, yani krankları, yatakların çalıştığı yerleri zımparalayacağız. Yataklar değişecek. Pistonun şöyle paylaşayım. Ve bir bakacağız arkadaşlar. Durum nasıl ilerleyecek sizlere de paylaşacağım. Yağımız hala damlamaya devam ediyor. Yarın bunların siparişini vereceğiz. Takacağız, toparlayacağız. Kırmak yap arkadaşlar bu arada. Ee, bir tanesini farklı bir yere takamıyorsunuz. Numaraları da var. Ee, ben daha demin üçüncü dedim ama Fransızlarda bildiğim kadarıyla buradan başlıyor. bir, iki, üç, dört. Zaten burada da e, sıralama var. Bakın bir, iki, üç, dört diye devam ediyor. Ee, Krank'ın keplerinde gördüğünüz gibi numaralar belli. Fransız gruplarında tersten başlayabiliyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Üzücü bir durum maalesef. Kartelde değişecek orijinal bir şekilde. Müşterimize de paylaşacağım. Bunlarla kurtaracağız İnşallah. Detaylı yağ bakımı olacak. Aynı şekilde motor su kaçağı da yapılacak. Bakalım hepsini bir detaylı bir şekilde inceleyelim. Sizlere de elimden geldiği kadar paylaşacağım. Piston kol yataklarımızın montajını gerçekleştirdik. Şöyle sizlere paylaşayım. Bir tanesi bu arkadaşlar, pırıl pırıl. Aynı şekilde burası bir, iki, üç, dört. Tersten başlıyor demiştik arkadaşlar. Zaten sıralamada gözüküyor gördüğünüz gibi. Ve alttaki keplerimizin de yatakları değişti. Onları da paylaşacağım. Kartelin oturacağı kısmı komple temizledik. Şu dip kısımlar özellikle şöyle geniş açıyla paylaşayım. Ve yağ çubuğunu yukarı doğru alacağız ve keplerimizin montajını yapıp bir motoru tur attıracağız. Herhangi bir problem olmazsa yağ kartel montajını gerçekleştireceğiz. Yağ kartelimiz geldi orijinal. Şöyle paylaşayım. Kartel ve contası komple sıfır. Orijinal bir şekilde takacağız. Direkt Mayıs arkadaşlar. Yan sanayi kullanmıyoruz.
Pırıl pırıl takacağız inşallah. Şu noktalar, bakın şu noktalara inceden sıvı conta sürmemiz gerekiyor. Aynı şekilde şu oturacak kısımlara da fabrika dahil sürmüş arkadaşlar ve geniş bir şekilde sürmüş, hatta bol bir şekilde. Ve eski kartelimiz contası, aynı şekilde kep yatakları gördüğünüz gibi. Üstlerdeki yataklarımız kalın, bunlar ince gördüğünüz gibi. Bunları da sıfır olarak değiştirdik. Cıvatalarımızı yıkadık. Pırıl pırıl oldu. Bunların montajını yapacağız. Montaj yaparken hepsini yağlıyoruz. Şöyle bir yağdanlıkla arkadaşlar. Yağdanlıkla yağlıyoruz, takıyoruz, güzelce sıkıyoruz ve birkaç tur attıracağız. Herhangi bir problem inşallah olmazsa kartelimizin montajını gerçekleştireceğiz. Bir de V K işi takacağız bu araca en son olarak. İşlemler bu yönde. En son bu aracın alt yıkaması komple yapılacak. Motor üstten alttan şu antifriz kaçağını da keseceğiz. Bir daha da oradan kaçırmayacak. Ve pırıl pırıl bir işçilik olacak. Elimizden geldiği kadar detaya dikkat ediyoruz. Birazdan keplerimizi takalım ve sizlerle beraber motora birkaç tur attıralım. Bakalım durum nasıl. Keplerimizin montajını gerçekleştirdik arkadaşlar. Ben sıralamayı bu şekilde yapmıştım. O yüzden bakın burası üçüncü piston olarak ve dördüncü noktaları kendim koydum her ihtimale karşı. Şu an keplerimizin montajı tamam. Motorumuzu çeviriyoruz, kontrol ediyoruz herhangi bir şey var mı yok mu diye. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle sizlere yavaş yavaş paylaşayım. Şu an herhangi bir takılma vesaire hiçbir şey yok. Ve birazdan kartelimizi takacağız. Kontrolleri yaptık. Gayet rahat bir şekilde dönüyor. Sizlere de paylaşmak istedim. Son ince bir temizliğini yapıp kartelimizin montajını gerçekleştireceğiz.
Motor yağı kartel montajımızı gerçekleştirdik. Şöyle sizlere paylaşayım dostlar. Traversimizin montajını gerçekleştirdik. Traversi dört cıvatasından sarkıtmıştık. Kartelimizi aradan daha rahat çıkartmak için şu an tüm işlemlerimiz tamam. Bir de V kayışı değiştirdik bu araca. Gördüğünüz gibi sıfır. Eski V kayışımız burada. Mazot filtresini değiştirdik. Kartelimiz zaten contası. Şimdi bu araçta ne yapacağız? Üstten yağ filtresini değiştireceğiz. Hava filtresini değiştireceğiz arkadaşlar ve motor yağımızı doldurup bir marşa basacağız. Bakalım motorun sesi ne durumda? Herhangi bir problem var mı yok mu? Problem olmayacaktır inşallah. Ve müşterimize de şunu belirteceğim. Yaklaşık beş yüz kilometre bin kilometre sonra bu aracın yağının tekrar değişmesiyle ilgili. Çünkü ee, çapak yapmıştır arkadaşlar. Biraz da olsa az da olsa çapak yapmıştır yataklardan dolayı. Tedbir tedbirdir. Şimdi marşa basacağız. En son termostatla ilgili işlemi bıraktık. Onu en son yapacağız arkadaşlar. Şimdilik burası bu şekilde indiriyoruz. Yağını koyuyoruz. Filtreyi değiştirip marşa basacağız. Motor yağımızın dolum işlemini gerçekleştirdik. Hava filtresi aynı şekilde takıldı. Mazot filtresi değişti. Şimdi aracımızın yakıtın havasını alıyoruz kontağı açıp kapatıp ve marşa basacağız. İlk marşı sizlerle beraber basacağız. Kaç kere daha kapatıp açalım. Hadi bakalım, bismillah. Evet, marşa bastık arkadaşlar.
Şu an yakıt hava olduğu için alıp vermesi biraz normal. Motor sesi güzel. Biraz çalışsın bakalım. Herhangi problem var mı yok mu göreceğiz arkadaşlar. Tabi bununla bitmiyor. Bir yol testimiz var. Yol testinden sonra asıl olay ortaya çıkacak. Herhangi problem var mı yok mu? Şimdi biraz araç toparlasın. Sonrasında bir yol testine çıkacağız. Bakalım inşallah problem yoktur arkadaşlar. Değerli dostlar, Renault Symbol aracımızda yol testine çıktık geldik ve şu an aracımız yaklaşık bir saattir bekliyordu, dinleniyordu. Motoru biraz soğuttuk. Sebebi de otobana çıktığımda araçla gazladığımızda araç turbo hatası verdi ve e, gaz yemiyordu arkadaşlar. Sanki turbosuz bir araç, bir motor gibi seyir halinde devam ettik ve dükkanımıza geldik. Genel kontrolleri gerçekleştirdim. Normal şartlarda bu hortum şişmiyordu arkadaşlar. Gaz verdiğiniz zaman turboya giren üst intercooler hortumu şişmesi lazım. Fakat bunda herhangi bir hareket yoktu maalesef. Solenoid valfimizin vakum hortumlarını, vakum hortumlarını, tesisatını vesaire komple kontrol ettim. Sadece şurada biraz gevşeklik vardı. Bundan mıdır, başka bir şeyden midir? İnanın bilemiyorum. Şimdi bir daha teste çıkacağız, kontrol edeceğiz. Anlık bir şey oldu bu araçta ama arıza kodunda e, turbo aşırı besleniyor. Yani voltaj aşırı geliyor veya işte turboya hava girişi aşırı diye bir arıza kodu verdi. Genel kontrollerimizi yaptık. Hava filtresinin borusunda emiş var arkadaşlar. Yani şu sebepten araştırmalar yaptık. Şunu da belirteyim, ondan sonra devam edelim. Araç yağsız kaldığı zaman ilk turboya zarar verir arkadaşlar. Bunu bilin. Sonrasında motora zarar verir. Dolayısıyla ee, pistonun keplerine zarar verdiyse turboya da aşındırmış diye düşündük ama şu an herhangi bir problem yok. Gaz verdiğimizde hortum şişiyor. Bir teste çıkacağım. Biraz zorlayacağım aracı. Sonra tekrar geleceğiz, kontrol edeceğiz. Herhangi bir şey yoksa termostat işlemine geçeceğiz. Bir gaz verelim. Gaz ver. Bir saniye. Bir dakika. Gaz ver. Gaz ver. Tam gaz. Evet, gördüğünüz gibi şişiriyor. Normalde bu bu şekilde emiş yapıyordu arkadaşlar. O da ne sebepten yapar? Turbo ile ilgili eğer milde kesinti vesaire varsa veya aşınma veya burçlarda maalesef emişi yapamıyor. Bu şekilde büzdürüyor hortumları. Şimdi bir yol testine çıkalım bakalım. Olacak mı olmayacak mı kontrol edeceğiz devamında. Dediğim gibi termostat işlemi bizi bekliyor. Yol testindeyiz değerli dostlar. Geri dönüşe geçtik. Saat şu an üç dört civarı. Lakin yollar tıklım tıklım.
Aracın üstündeki şanzıman gerçekten arkadaşlar kullanıma uygun değil. Yani bana göre, kendi fikrimi söyleyeyim. Tek kavramalı şanzımanların vites geçişleri, sürüşü konforlu olmuyor maalesef. Şöyle bir sola doğru kaçalım. Şu an herhangi bir arıza ikazı yakmadı. Çekişimiz güzel. Aracımız güzel gaz yiyor normal şartlarda. Bu aracın arıza lambası yanmıştı ilk teste çıktığımızda. Şu an herhangi bir lambamız yok. Gayet iyi durumda. Dükkana geçtiğimizde kontrol yapacağız ve termostat değişimi olacak. Termostatı da söktüğümde sizlere paylaşacağım dostlar. Evet, yine bir trafik. Aracımızı kaldırdık. Liftimizde araç olduğu için bu şekilde kaldırmak zorunda kaldık değerli dostlar ve termostatımızın olduğu bölümü söktük. Şöyle sizlere paylaşayım. Hatta şöyle gösterirsem daha net olur. Şöyle aşağı doğru ilerliyoruz. Bakın, asıl kaçak gördüğünüz gibi buradan. Bunun tek sebebi şu gördüğünüz kırmızı o-ring. Termostatın o-ringi arkadaşlar. Fakat öyle bir şey ki şu o-ringi tek alamıyorsunuz. İçinde termostatla beraber veriliyor veya da komple flanşla beraber alıyorsunuz. Flanşın o-ringe göre fiyatı iki kat daha pahalı ve tek o-ring bulamıyorsunuz. Böyle bir politika var maalesef. Buradan kaçırmış, uzun zamandır kaçırmış ve ee, önlem alınmadığı için yoğun bir şekilde aşağı kadar süzülmüş arkadaşlar. Şimdi bizler de iç tarafını değiştireceğiz. Burayı temizleyeceğiz. O-ringini takacağız ve bu araçta da bu işlemi bitirmiş olacağız. En son alt tarafı sizlere paylaşabilirim. Hatta şimdi paylaşayım sıcağı sıcağına. Aracımızda herhangi bir yağ kaçağı vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Çekiş düşüklüğü de ortadan kalktı. Müşterimize temiz bir şekilde vereceğiz. Şu gördükleriniz biraz su aktı arkadaşlar. O yüzden onlar su lekeleri. Herhangi bir motor yağı kaçağımız vesaire yok çok şükür. Bunu da halledeceğiz. Aracımızı çalıştıracağız. Fan açacak, termostat açacak. Sonra müşterimize teslim edeceğiz dostlar. İşlemler bu şekilde devam ediyor. Burayı bir temizleyelim. O-ringimizi takalım ve toparlayıp antifrizini dolduralım. Antifriz hakkında da bilgi vereceğim. Bu araçta antifriz nereye kullanıyoruz, ne kullanmamız gerekiyor onu da kaçırmayın. Renault olarak kullanılan antifriz farklı arkadaşlar, bilginiz olsun. Marşa bastık değerli dostlar.
Antifriz dolum işlemimiz tamam. Buradaki tapamızdan ve aynı şekilde buradaki tapamızdan havasını alıyoruz. Yaklaşık dört buçuk litreye yakın antifriz koyduk. Termostat contasının değişimi tamam. Şu an son kontrolü yapıp aracımızda teste çıkacağız tekrardan. Sonrasında bu aracı yarın teslim edeceğiz. Aracın üstünden çıkan antifriz ve renge bakın. Bu yeşil değil arkadaşlar. Kendi orijinal antifriz rengi Renault'un şu arkadaşlar. Bakın kırmızı değil. Turuncu sarımsı bir renk. Ee, bir haznenin içinde durursa turuncu oluyor. Normal doldurduğunuzda sarımsı bir rengi var. Bunun için hep su ekleye, su ekleye, su ekleye bu şekilde seyretilmiş bir renge dönmüş. Son kontrolleri yapıp buraları bir kurutacağız. Sonrasında bu aracı teslim edeceğiz. Araç motor alttan üstten yıkanacak. Komple bir detaylı temizliğe girecek. Alt tarafı komple yağlı biliyorsunuz. Bu aracımızı da bu şekilde tamamladık, bitirdik çok şükür. Bir testini yapıp sonrasında teslime hazır edeceğiz. Sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Audi aracımızın motor videosu yakında sizlerle olacak. Biraz bugün dağıttık, yoğunuz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere tekrardan. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dostlar.